Sen ne karar verirsen ver. Ben senin kararına saygı duyarım. Ama Necmiye, eğer bu çocuğu istememen gerektiğini düşündüğün için istemiyorsan, ben bir kez daha düşün derim. Bak, Kamran sana arka çıkıyor. Teyzem yanında, ben varım. Enişteme de Kamran en bir münasibince anlatır ona.
Milletin lafından sözünden başını kaldıramaz Feride.
Kime ne? Kime ne? Hem o çocuğun bir babası var. Gayrimeşru falan değil. Kimseyi alakadar etmez. Herkesin başına da gelebilir hem.
Doğru. Senin durumun Neriman gibi değil. Onun durumu çok daha zor. Yani kadın evlilik dışı bir ilişkiden gebe kaldı. Evet. Onun hakkında kötü konuşacaklar maalesef. Ama sen ondan farklısın. Senin durumun ondan farklı. Necmiye, ne olur umudunu yitirme. Yitirmezsen her şey çok daha güzel olacak. Hem belki yeni bir yuva kurarsın.
Kim alır ki bu saatten sonra beni? Ya kör topala verirler ya da yaşlıya.
Ya yeniden aşık olursan?
Evlensen ne, evlenmesen ne. Çocuğun her halükarda mutlu bir yuvaya sahip olabilir.
Evet. Benim bir zamanlar bu evde olduğum gibi. Necmiye, bir kez daha düşün derim ben. Ne olur.
Hemen çıkacak mısın?
Hemen çıkmam lazım.
Biraz otursaydık. Peki ben bırakayım o zaman seni.
Ah, burada mıydınız?
Buradaydık, gidiyoruz teyze.
Sen nereden geliyorsun anne?
Hastaneden. Kamran, sen bize az bir müsaade et.
Tamam. Ben yukarıdayım. Haber verirsiniz.
Şu.
Sen benim yüzümden mi kararını değiştirdin çocuğum?
Hangi karar teyze?
Nişanı atmayacağını söylemiştin. Ha, benim sözlerim yüzünden mi nişanı attın? Bak öyleyse çok üzülürüm. Kamran da perişan zaten günlerdir.
Yok teyze. Vicdanen zaten çok rahat değildim. Benim düşündüklerimden çok farklı şeyler de söylemedin bana esasen. Rüyamdan uyandırdın beni sadece. Üzülme sen. Ben iyiyim. Kamran da iyi.
Kolay gelsin. Çalı çırpısı.
Bana hissettirdiklerinizi unutana dek konuşmayacağım hiçbirinizle.
E Kamuran'la konuşuyor.
Çünkü o da mağdur.
E biz de mağduruz. Ya hem bak Müjgan'ı çok üzdün ama.
O da beni üzdü.
Müjgan senden ne sakladıysa seni düşündüğü için sakladı. Ne söylemediyse seni korumak içindi.
Çok farkındayım ama söylemeliydi.
Ya hadi be çalı çırpısı, bitirin artık şu küslüğü ha.
Olmaz. Benim unutmak için biraz zamana ihtiyacım var.
Ne kadar zamanı?
Of!
O zaman yarın. Yarın Müjgan'la ikinize bir çay ısmarlayayım ha.
Olmaz. İşim var benim yarın bütün gün.
Öbürsü gün.
Hazırsan çıkalım.
Hadi görüşürüz Yusuf.